Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sabahın erken saatlerinde direkt dama çıktık size bir tane video çekelim diye. Tekrardan günaydın diyelim. Üst damda bak kırmızı kişbirimiz var. Burada. Bununla kardeş arkadaşlar bizim gece eğitimimize e, <laughs> yetişemiyorlar. Sarı kişbir de yetişemiyor, kırmızı kişbir de yetişemiyor. Bu bunu e, bugün dışarıda kaldığı için bunu artık elvanların içine koyacağım. Bir de dünle şöyle bir şey yaptım. Biraz gece, biraz geç saatte bırakıyorum arkadaşlar. Dünle biraz bir tık erken bıraktık. Yani ondan önceki gün bıraktığımızda gece saat dokuz muydu on muydu her neyse. Kuşları bir bıraktık. Baya bir gittiler, kayboldular. Şunlar kimin bak maşallah güzel bir şekilde gidiyorlar bak. Her gün böyle erken bir kere bırakabilsek var ya çok güzel olur da. Neyse. İşte baya bir kayboldular arkadaşlar. Yani kuşun e, yirmi tanesi böldü geldi ama karanlıkta bu bahsettiğim dokuz on gibi. Gece dokuz on gibi. Diğeri de arkadaşlar vurdu gözden kayboldu gitti. Gece bir geldi. Ayvah. Yani o saatte bir geldi kuş. Yani on on geldi. Yani gece saat ondan bahsediyorum. Sonra kuşu yerimden kapatırken baktım yuvada bir eksiklik var. Ee, mülemansları kontrol ettim. Sarı mülemastan dişi olan yavru olan yoktur. Sonra bir baktım kara kişi kuyruğu beyaz yoktur. Dedim ayvah. Sonra arkadaşlar dünler sabah da çıktım. Ee, kara kişi kuyruğu beyaz gelmiş ama şey gelmemiş yani. Dişi mülemasımız gelmedi. Ben de dün işte dedim ki şurada birkaç tane kuşumuz vardı. Bak bir tane daha dışarıda kalmış bak orada. Ee, buradaki bir, birkaç tane kuşumuzu bu tarafa koyduk. Ee, artık e, karşıma bırakacağım kuşu belirledim arkadaşlar. Yani biraz daha bir haftada öyle bir eğitim verdikten sonra Allah'ın izniyle birkaç karışma videosu çektikten sonra biz e, kendi kuşumuzu kısmetse bırakacağız. Şimdi buradan ne yapacağız? Bak iki çift Urfalı güllümüz var. Bak bir çiftimiz burada. Bir çiftimiz de üstte. Bak bunlar da burada belli olmuş oldu. Bir çiftini de bizim Akın'a verdik arkadaşlar. Gönderdik Akın'la beraber. Ee, yani Akın'a gönderdik. Kısmetse Akın da inşallah onların yapsını alacak. <laughs> Geçti en güzelini aldı. Seçmeyi ona bıraktım ben. Ee, bizde burada yumurta doğuran çifti vardı ya. Akın da geldi onu aldı. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel bir şekilde e, besler. Yani yavrularını da alır inşallah. Ya zaten o yavrularını falan alıyor da bayağı bir yeri çünkü çok güzel. Kuşu doğal bırakmış. Yani güzel çeşit çeşit kuşlar var. Burada kuşlarımız tekrardan yumurta falan doğurmaya başladılar. Bak şu altı böldük. Kuşlar buradan çıkıyor bak. Hem havasını alıyor hem geliyor. Burası çok güzel oldu. Mülemas doğurmuş mu?
Tamam, doğuracak. Burada bizim şuranın üstü biraz çirkin olmuştu. Söktüm arkadaşlar. Burada sezon ilk yavrusu var. Bizim döşe güllü atanlardan inşallah bir büyüsün bakalım hele. Baştan karalar yumurta doğurmuş mu? Bakalım. Oo, doğurmuş maşallah. İstanbul kuyruklar da doğurursa, şu beyaz giysilerle bir doğurursa direkt üst tama çekeriz onu da. İnşallah. Sezon ilk yavrusu bunlarda. Bakalım hele nasıl olacak. İnşallah boğaz yumurtanız dolu çıkar arkadaş. Ee, İnşallah dolu çıkar da yavrularınızı uçururuz yani. Bilemezse mı doğurmuş? Yok, daha doğurmamış. Yer hazırlığı başlamış. Ya bu dişin aynısı gitti ya. Yavrusu aynısıydı. Bu annenin aynısıydı. O da gitti ya. Gece eğitiminde gitti. İşte şöyle bir şey. Gece biraz fazla zorluyorum herhalde. Kuşlar yani dayanamayıp artık sağa sola atıyor kendini. Bak bu akşam bu da dayanamadı. Bir yere atmış, sabah geldi. Şimdi bak bir tane de göy vardı orada. Bir de şöyle bir şey, akşam onda da bir tane e, iki gün önce bir tane yakaladık. Bak burada bir tane çakmaklı alaca var. Dur şöyle göstereyim de. Dünler göğüm çukuru da baktım ki biraz kırgınlık var. Burayı indirdim. Dedim sabah bakarım öyle şey yaparım. Bir çekil lan göğüm çukuru. Heh. Tuttuğumuz da var arkadaşlar. Yani iki gün önce de gece bir baktım geldi kuşlarla beraber konmuştu. Benim çok eski bir kuşuma benziyor da. Yine de şey yapamadım yani. Kas. Şimdi üst tama geçelim biz. Aynen, dışarıda tek iki tane kuşumuz kalmış. Kırmızı kişbiriyle bu göğ kalmış. Sen niye dayanamadın? Bak bu senin yavrulara dayanamıyorlar. Gece eğitimine dayanamıyorlar. Ben de şöyle yaptım. Bir kısmını ayırdım. Burada elvanlarla uçmaya devam edecekler arkadaşlar. Yani beş altı tane bir postamızı ayırdık. Diğerlerine artık e, karışma eğitimi vereceğiz. Yani bir, bir hafta daha şey yapalım. Ondan sonra kısmetse bırakırız yani. Dur bir dakika. Bu arada buraları da kapattık. Geçen videolarda bahsettim bilmiyorum. Güzel bir şekilde kapattık. Hani dedik ki kuşlar artık randıman'a binsin. Bunların içinden çıkartacağım kuş da var arkadaşlar. Neyleri çıkartacağız? Şu sarı kişbiri çıkartacağız tekrardan. Şu şekilde hemen göstereyim. Bak o da yumurta doğurmuş. Köşe niye çift olmuş bilmiyorum. Şu döşü güllümüzü bırakmayacağız. Bunu niye bırakmayacağız? Bunda bir kırgınlık var arkadaşlar. O yüzden onu bırakmayacağız. Bir de hangisidir o? Bir dakika. Bak ama diğer döşü güllümüzü bırakacağız yani.
Şu elvanı bırakacağız gitsin. Şu yavruyu bırakacağız gitsin. Aynı onların kardeşi. Onda rahatsızlık var diye bırakmayacağız. Ya bu senin yavrular da var, bırakacağım bak. Bu bir. Sonra bak şu yeşil numaralı iki. Kara vardı bak, kara üç. Kara üç. Kırmızı dönek dört. Mor beş. Bak bu var altı. Bir tane daha kara var yedi. Bak o da altı. Yani yedi tane de bu senenin yavrusu falan var da onları da bırakacağız da. Haktan hayırlısı elvan da bırakacağız. Şunu da bırakacağız. Bak şu gidiyor. Tip gidiyor. Kara dönek gidiyor. Bu kuşa çok güveniyorum zaten. Maşallah. Yani beş altı tane de öyle elvan da gidiyor yani. Bunların elvanların içinde sadece göğüm çukuru çektim. O da bir şeye çut olmuştu ama o yüzden çektim arkadaşlar. Kısmet haktan hayırlısı, inşallah güzel bir sezonda uçururuz bunları. Toplamda kaç tane bilmiyorum, saymadım. Balinayı bile mi bırakacağız yani. Kısmetse inşallah. Şu an bunların içinden bir şu sarı kişileri de alacağım. Çünkü ayrı uçuyor arkadaşlar. Kuşlarla e, bir gidip gelmiyor. Sürekli kuştan direkt çıkıp ayrı çekiliyor. Şunu da çıkartayım. Şurada burada dışarıda kendini toparlasın. Sonradan e, toparladığında tekrardan kuşa ilave ederiz bunu. Yani döşü güllü yavruya atmaya da kıymıyorum yani. Yalan atmayayım bak. Bu, o kardeşler bunları. Mülemaslardan dediğim, e, dediğim gibi arkadaşlar sarı mülemas dişi olan kayboldu. Bak şunun kardeşi. Heh, diğer yuvaya uydum sandım, o da kayboldu. Bu şekilde hemen size biraz göstereyim postalarımızı. Hemen diğer kümese doğru geçeceğiz. Toplu kuşumuzu uçuracağız. Bunlar da bizim çirkinler işte arkadaşlar. Şunun kardeşi kara kişbir kayboldu. Şu altı komple beyazdı. Dişiydi ama güzel bir dişiydi. Neyse, bunlar burada arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar artık e, gece bayağı bir eğitim veriyoruz. Yani sadece içinde iki tane daha sıkıntılı var. Sarı kişbiri çıkartacağız. Bir de döşü güllümüz rahatsızdı, bak şurada yeme vuruyor. Onu çıkartacağız. Ondan sonrası da Allah'ın izniyle devam etsin yani.
Diyor ki seni koymak lazım da nasıl koyacağız bilmiyorum. Kapıyı açarsak bunlar çıkar. Bir de kuşumuza şöyle bir alıştırma yaptık. Yani bu süreçte akşam kuş konuyor ya buraya. Gece kuş konduğunda bugünlerde bir video çektim, size gösteririm zaten. Kuşa büyük yuvadan girmeyi kapattım arkadaşlar. Şurada bir kapı yapmıştık. Dur hemen göstereyim size. Aslında geçen senelerde uygulama yapacaktık bunu. Bak buradan böyle bir kapımız var bizim. Kuşlarımız şimdi ne yapıyor biliyor musun? Sekşeye kondu ya. Burayı da açtıktan sonra kuş oradan ya direkt yuvaya giriyor ya da bu tarafa geliyor, tamam mı? Buradan yürüyerek gelip hepsi tık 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 içeriye giriyor. Yani bunu alıştırmamız iyi oldu. Yani buraya karışmadan kuş geldi ya, şuraya kondu ya. Kuş hiç bana doğru gelmesine gerek kalmadı. Bu taraftan rahat bir şekilde içeriye girer yani. Şimdi çeksem şunu koyacağım. Bu sefer bunlar kaçacak. Yani gün boşa gidecek yani. O yüzden burayı kapatalım. Olmazsa bunu elvanlarla beraber yakalar koyarız. Sıra geldik elvanlara. Hemen elvanları bir bırakacağız, tamam mı? Bunların içine postaları koyduk. Morumuz da geçen videolarda izleyen arkadaşlar varsa, video sonu izlemeyen arkadaşlar varsa, bu şinasi rahatsız, bunu çıkartmam lazım. Dur hemen bunu alayım. Nasıl bir rahatsız olmuş lan? Oğlum ne oluyor lan? Vallahi sıkıldım ya artık. Şinasi geldiğinde biraz da kırgınlık vardı da daha kötü oldu ya. Ya mor da arkadaşlar geçen videonun e, sonlarını izleyen arkadaşlar varsa, izlemeyen arkadaşlar varsa morumuz da gece geldi arkadaşlar. Tam uçları kapatacaktık, geldi. Bak. Senin yavrular nasıl çıkıyor bak hemen. Dur hepsini toplu çıkartalım. Bak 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 nasıl çıkıyor. Neyse şinasi yuvada kalsın da birazdan çıkartalım. Şu sarı perçemliği götürmem lazım ya. Baksana karamış kuru ne hala koymuş. Lan git lan. Yumurta tardı olmuş ya. Kıs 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 kıs.
Diğerleri nereye gitti? Dur hepsini toplu uçuralım da. Karman çorban oldular. Heh. Hem bu arada da elvanımızın sayısını da arttırmış olduk arkadaşlar. beş altı tane postamızı koyduk. Bak müzik şunun keyfine bak, nasıl keyfi yerine geldi değil mi? Mor da içinde değil mi? Arkadaşlar şu kuyruğu beyaz yok muydu? Kedinin kaptığı. Tahminim o da dişi çıktı. Kırmızı perçemliğe çit olmuş o da ya. Vallahi kuyruğu beyaz da dişi çıktı tahminim. Dur hepsi gelsin de toplu uçuralım. Bunlar yükseliyor. Geçen bir de arkadaşlar videoda bir tane mor giderken bir tane kişbir yakalamıştık ya. O kişbir de bizim batarist sarının çıktı. Ee, Yusuf abinin kuşuymuş. Onu da verdik bilginize. Heh, İstanbul'da kalktı sonunda. Dur dur açılacak o da. Heh. Surat hadi. Tamam bu kadar attıysa artık uçar bu. Gel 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 gel. Konamadı. Dur. Ha, hamını açıyor işte. Nereye gitti ama kaybetmeyelim. Nereye gitti acaba? Dur. Yo, elvanlardan birkaç, birkaç tane çarpmam da iyi oldu ya. Bari e, şey bu postalardan kuşumuz biraz karabalık oldu elvan. Seyretmeye değer bari. Mor da şu an içinde bak. Mor da içinde uçuyor bak. Maşallah çok sağlam bir kuşmuş ya.
Şöyle bir elli tane kuş elime geçse iyi olur. Direkt kuşa ekleriz. İstanbul'da da nereye kondu bilmiyorum. Bu çıkarttığım kuşlar arkadaşlar geçen senenin kuşu gibi şey yapacağız. Sonradan ekleyeceğiz arkadaşlar kuşa. Yani sonradan kuşa tekrardan karışma kuşunu ekleriz yani sezonun sonlarına doğru. Şu an kuşta uçup da iyice pişsin yani. Ya biraz nazarında olarak e, toparladığım kuşlar kuşuma renkli etmek için birkaç tane renkli yaptık. Zaten onu da tutturmak istemiyorum karışmada yani. Ya yavru kuşu illa ki tutulur ama o riske girmek istemedim yani. Bak bak bu saatte gidecek bak Milamasa bak. <laughs> Alıştılar ya diğer kuşlarla. Konma lan enerjiye niye konuyorsun oğlum? İyi açıldı ama. Güzel uçuyorlar maşallah. Şunlarda da bir şeyler var ama ne var bilmiyorum yani. Açıkçası yalan atmayayım, birkaç gün bunları uçuramadım. Direkt gevşemişler. İstanbul'u nereye kondu lan? Oğlum İstanbul'u da tutur mu ya? Şaka maka bir yana da İstanbul'u yok lan. Bir etrafa bakayım arkadaşlar. Alt damdan tekrardan devam edelim. Bak mor kuşun üstünde bak.
Bak mora bak, kenarda bak. Vallahi İstanbul'u göremedim arkadaşlar. Şu an damlara bakıyorum da. E böyle geçti de buralarda bir yere gitti ama yoktur ortalıkta. Kuşlarımız geldi arkadaşlar. Hepsinin burada keyifleri yerine, bak bak bak. Hepsi toplandı ya bak. Kırmızı kişbir keyfini de bakayım da burada hemen yerine geldi bak. Hayvanlar seviyor ya, baksanıza. Keyifler bir başka, yemin ederim. İstanbul'da da yoktur arkadaşlar şu an ortalıkta da. Gelir diye düşünüyorum da. İnşallah da gelir yani. Şinasi'yi de ayırdık, buraya koyduk. Aynı bak şurada. Hemen göstereyim. Gögüm çukurun yanında. Rahatsızlık bir türlü bitmedi. Mor filan hepsi geldi kondu. Bak morumuz da burada. Bunları morla beraber arkadaşlar. Bunları yani e, epey bir sevip doysunlar. Bak ayırdığım kuşlar. Yani geçen ha bak bu gelmemişti. Bu kişbirimiz gelmemişti. Şu milamas geçen gelmemişti. Şu ikisini gene koyacağım ama yuvaya. Şu milamasımız yok, bu full gelmişti, hakkına girmeyelim. Bu kişbirimiz burada. Yani ayırdığım birkaç tane renkli arkadaşlar. İstanbul'u göremedim ya. Sen niye kalkmadın? Bu da tahminim dışı çıktı arkadaşlar.
Bunlar biraz dediğim gibi bu postalar biraz bu e, elvanlarla uçsun. Gündüzde iyice damla pişsinler arkadaşlar. Ondan sonra da karışma kuşuna geceden geceye biraz ekleriz. Yani gündüz damda kalmaları da lazım çünkü. Sonra da bırakırız Allah'ın izniyle karışmaya. İstanbul'u göremedim ama. Bak mor içinde nasıl uçuyor bak. Yani eklediğimiz sıra moru da eklemiş olacağım arkadaşlar. Yani mor e, bir ay sonra karışmaya bırakacağım kuş yani. İçinde bir tane güzel celiz gibi kuşumuz vardı ya, onu dedim biraz pişsinler damda. Gündüze biraz ihtiyacımız var çünkü o kuşlarla. Oğlum İstanbul'u nereye gitti lan? Şu alanın üstüne de arkadaşlar o tarafa da çadır çektim dedim ıslanıp da heder olmasın o tahta. Orayı da aynı şekilde yaptık. Güzel oldu ya bak, bu şekilde çıkıp hem havasını almış oluyorlar hem de yuvaya girmiş oluyorlar. Bir de böyle deneyelim bakalım hele haktan ayrısı nasıl olacak.
Hadi oğlum lan. Postayı koyduk konmuyorlar bu sefer de. Yani bu kümeste arkadaşlar iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört karışma sezonunu kuşlarını belirlemiş olduk yani. Beyaz tavşan gene atıyor havada. Aa geldi. Mor geldi mi? Mor daha gelmedi. Mor nereye gitti? Bir dakika. Aa geliyorlar bak. Mor da en üstte bak. Bu alacayı da ayırdım. Liz gibi olan var ya. Bak burada. Fark etmişsinizdir. Yeni yaka kuşumuzdu. O yüzden. Mor da uçuyor bak. Gel de koluna. Dur şu gelsin de. İstanbul'u daha da göremedik de. İnşallah gelir. Bak mor tek başına bak geziyor bak. Bu biraz hırsını belli alır arkadaşlar. Ondan sonra kuşlar randımanlı bir şekilde konar yani. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Ee, dedim ki hem ayırdığımız kuşu gösterelim hem de elvana ayırdığımız kuşu gösterelim. Bunları uçurduk. İstanbul'da da bir yerlere kondu ama tahminim e, gelir inşallah. Gelmezse de yapacak bir şey yoktur. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Onun dışında söyleyecek hiçbir şeyim yoktur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.